Şimdi arkadaşlar ilk olarak biraz dikkatli izleyin çünkü dikkatli izlenmesi gereken yerler var. Ayrıca size vermiş olduğumuz o sesli yazı var ya, sesli yaz, e, pardon, e, Word dokümanından da e, konuları takip edebilirsiniz. Şuradan başlıyorum anlatmaya. Önce bir sayfa açıyorum. Bu sayfayı internasyonel kağıtlardan e, A dört olarak açıyorum. Yalnız dikey bir A dört değil de yatay bir A dört açıyorum.
Ben bakarım ona.
Yani şuraya yazmış olduğum rakam iki yüz doksan yedi, şuraya yazdığım rakam iki yüz on milimetre. Yalnız arkadaşlarım sınavda biliyorsunuz bazı arkadaşlarım santimetre olarak açtılar. Dehşetli bir ölçü olur. Herhangi bir filtreyi çalıştıramazsınız. İşleri kaydedemezsiniz. Sıkıntı çıkar. Size bizim önerimiz milimetre ya da santimetre neyle çalışıyorsanız o ölçüyü doğru yazmanızdır. iki yüz rezolasyonda bir sayfa açıyorum. Yani açtığım sayfa şu. Tamam. Şimdi biz burada işlemi yaparken şu alanı biraz daha şöyle alalım. Görüntüyü çeken arkadaşlara kolaylık yaratalım. Şuradaki yazının üzerinde yapılacak bazı işlemler var. Ben yapayım. Siz sadece izleyin, yapmayın. Sadece izleyin. İkinci sefer siz yaparsınız. Genellikle ilk yapmaya başlayan arkadaşlarım ikinciyi de beceremiyorlar. Şurayı seçiyorum. Bakın burada beyaz bir alanı siliyorum öncelikle. Ama beyaz alanı silmeye kalktığımda ne diyecek? Kilit açılı olmadığı için şöyle bir sıkıntı yaratır. Zaten alt zeminin rengine boyayacaktır. Ya da buradaki görüntüyü tekrar edecektir. Bunun yerine sizin yapmanız gereken şu kilidi açıp kilidi açtıktan sonra delete'ye bastığınız zaman şu kare kare alanı görmenizdir. Bu kare kare alanı gördüğünüzde arkadaşlar şuralardaki küçük siyah alanları da silin. Sildikten sonra iyice dış tarafları silin ve sonra siyah oku elinize aldığınızda seçimi bıraktığınızda şunu şöyle taşıyabildiğinizi gözlemleyin. Yalnız bunun üzerinde hala şuralarda belki görmediğimiz bazı lekeler kalmış olabilir. Onlar da orijinal çalışmaya sıkıntı yaratır. Şimdi şu çalışmayı diğerinin üzerine taşıyabilmek için kenara alıyorum. Bizim orijinal çalışmamız, sayfamız bu. Büyükçe bir sayfaydı. Sayfanın büyük olduğunu nereden anlayacaksınız? Şunu getirip buraya bıraktığımda alandaki yazının küçük olduğunu fark etmişsinizdir. Bu sayfamızın çözünürlüğü yüksek olduğu için. Şuna ihtiyacım yok, gönderdim. Sayfanın üzerinde yazınızın boyutu çok minnacık olursa verdiğimiz efektler falan çok göze hoş gelmeyebilir. Onun için yazının boyutunu aşağı yukarı sayfayla böyle bir orantıda olsun. Dikkat edin. Bunu ben e, daha önceden kendim hazırladım. E, Illustrator denilen bir programda hazırladım. Fakat size Illustrator öğretmediğimiz için hazır bir doküman verdim. Sınav zamanı hazır bir doküman vermeyeceğim. Başka bir doküman vereceğim.
Bu görmüş olduğunuz içindeki oyukları falan hissedebiliyorsunuzdur. Maksadımız içinden alevler çıkartmak. Zaten Word e, sayfasını açtığınızda ilkin sonuca doğru baktığınızda bazı işlemleri görmüş olmalısınız şu an. İşlem basit ama biraz e, meşakkatli. Yani bir yirmi hareket falan yapmanız gerekiyor toplam. Zeminle başlıyorum. Zeminin rengini siyahla dolduruyorum. Zeminin rengini siyah dolduruyorum. Zeminin rengini siyah doldurmak için parmağımı C M D'ye basıp backspace yapıyorum. Tamam. Buradaki bu yapmış olduğumuz birinci durumdan sonra şu layer'dayken bu layer'ın üzerinde bazı değişiklikler yapmak istiyorum. Aslında orada kısa yolla anlattık size e, yazıda ama ben size uzun yolunu da göstererek devam ediyorum. Image Adjustments'tan Hue'yu açıyorum. Hue Straightener'ın üzerinden buraya bazı değerler yazıyorum. Burayı biraz daha kırmızıdan e, turuncuya doğru bir değer alıyorum. Çünkü bu değer benim yapmak istediğim bu love gibi yazıların içerisinde zaten kullanacağım bir değer. Dolayısıyla alttaki zeminin rengi biraz farklı olsun istiyorum. Şuraya bir değer yazıyorum. Bu değeri şöyle herhangi bir şekilde sizin orada on dörde seksen beş verdim ama çok önemli değil. Burada on beşe doksan yapalım mesela. on beşe doksan yapalım. Bunu doksana kadar teker teker çekmek zorunda değilsiniz. Yazabilirsiniz. doksan olsun, doksan bir olsun. Bu illa bir zorunluluk değildir. Okey diyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir renk değişikliği oldu. Bir layer daha açıyorum. Bununla alakalı sözümüz de var biliyorsunuz.
Layer açalım.
Layer'ları eksik açmayın. Layer açanın anası ağlamaz. Şimdi rengi seçiyorum arkadaşlar. Şuradan e, Eyedropper'ı alıyorum. Buradan bir renk seçiyorum. Bakın şuralardan böyle güzel bir renk seçiyorum. Şunlar biraz daha koyu. Şunlar biraz daha uygun. Bir renk seçiyorum. Fırçayı elime alıyorum. Şuradan fırçayı aldım. Fırçanın boyutunu da biraz büyütüyorum. Burada fırça aracımda biraz şey var. E, farklı fırçalar açılmış. Ben normal bir basit brushlardan açayım. Okey diyorum. Normal, basit ve kenarı yumuşak bir fırça bulalım. Şu fırçanın kenarı yumuşak görüyorsunuz. Biraz boyutunu büyütelim. Çok küçük olmasın. Yani şuraları bir seferde falan boyayacağım gibi olsun. Azıcık daha büyüteyim hatta. Şöyle olsun. altı yüz falan gibi bir boyut olsun. Şöyle bir şey yapıyorum. Hangi layer'ı boyadığıma dikkat edin arkadaşlar. Ee, burada flow çok düşük olduğu için bir parlaklık sorunu oldu. Ee, şöyle bir alt taraftaki görüntüyü görüyorsunuz. Aslında ben burada parlaklığı şöyle yaptım. Kapatıcı özellikle boyuyorum. Bakın kapatıcı özellikle. Üzerinden bazı köşeleri görüyor olmanızın sebebi oralardan tam manasıyla kırmızıyla geçmemiş olmam. Bunu ne olarak kullanacağım? Böyle bir neon ışık havası yaratmak için kullanacağım.
Şöyle bir durumu var bunun. Evet, geldim buraya. Şuradan bir miktar opasitesini düşürüyorum. Biraz opasiteyi düşürüyorum. Şöyle bir şey olsun. Ne yapmaya çalıştığımı anladınız. Biraz kenarından renklerde şey olacak. Peki şimdi burada bunu daha önce de yapabilirsiniz. Daha sonra da yapabilirsiniz. Ama burada bir başka bir layer'da başka bir işlemle devam edeyim. Ee, şurada siyah beyaz bir alan açıyorum. Aslında birkaç haftadır sizinle bir iki filtre çalışması yaptık. Bir iki değişik filtreler kullanarak bazı işlemler yaptık. Böyle bir işlemlere hazırlık olsun diye, filtrelerin nasıl kullanıldığını anlayın diye yaptık. Şuradaki layer'dayım, bu layer'dayım, bu önemli. Filtrede Render Clouds'a geliyorum. Clouds biliyorsunuz e, bulut demek. Bir bulut efekti yaptım. Şu en üstteki yer olduğu için kafanız karışmasın. Buraya herhangi bir efekt uygulamayacağım. Hatta isterseniz gözünü kapatayım. Şöyle dursun. Ben şu an şuradaki yerdeyim. C M D'ye bastım. Nereyi seçtim? Yazının olduğu yerin etrafını seçtim. Ee, dönem başından beri aşağı yukarı bu yazıyı seçmeyi, seçimlerle çalışmayı öğreniyoruz zaten. Şu layer'dayım ama Clouds'un olduğu yerdeyim. Fark ettiniz mi? Bu layer'ı ters çeviriyorum. Select'ten inverse yapıyorum. Sonra delete'ye basıyorum. Sadece nere var bende? Yazının olduğu yerde bulutlu bir ortam var. Bu bulutlu ortamın olduğu yere bir efekt uygulayacağım. Efektler bizde iki yerde bulunuyor. Filtrenin üzerindeki efektler. Bir de direkt olarak e, layer'ların üzerine vereceğimiz efektlerle alakalı durumlar var. Onlar da nerededir arkadaşlar? Onlar da şurada. Color Dodge uyguluyorum. Bakın burada hafif bir e, karmaşa yarattık. Böyle bir közde yanmış ateş gibi. Öyle bir e, etki yarattık. Çünkü zaten ateşli bir yazıya ulaşmak istiyoruz. Bunu yaptıktan sonra seçimi bıraktım. Şunun gözünü de açtım. Bunun üzerinde artık bir miktar daha yansıma olduğunu görmüşsünüzdür. Şimdi bir başka bir şey yapıyorum. Yeni bir layer daha açıyorum. Layer ile alakalı söylediğim lafı biliyorsunuz.
Layer açalım.
Evet, o çok ciddi bir durum. Yalnız şurada feather diye bir seçeneğim var. Ben buraya bunu direkt çizersem yine aynıymış gibi görünür. Ama eğer şuraya feather yazar. Mesela buraya yetmiş beş bir feather vereyim. yetmiş beş, seksen, yetmiş, elli. İlla feather belli bir şey olacak diye bir kuralımız yok. Zaten birazının e, etkisini düşüreceğim, opasitesini düşüreceğim için şey bir durum var. Fakat ikinci çizdiğimde arkadaşlar aynı etkiyi görüyor olmanıza rağmen içini boyadığımızdaki durum farklı olacaktır. İçini boyadığımızdaki durum, bakın şuralardan bir renk alıyorum yine.
Biraz daha koyuca bir renk alayım. Çok da koyu oldu. Şuradan bir renk alayım. Peki aldım. Ee, hangi layer'dayım? Şu layer'dayım. Bu layer biraz üstte olsun. En üstte bu olsun. Bu layer'ı boyuyorum. Ne yapıyorum? C M'de backspace yaptım. Ee, rengi beyaz boyadım. Fark ettiğiniz gibi yanlışlık yaptım. Kırmızıya boyayacaktım. Taahhüdüm buydu. Kırmızıya boyadım. Seçimi bırakıyorum arkadaşlar. Seçimi bıraktım. C M'de D diyorum. Yani deselect diyorum. Benim elimde şöyle bir şey var. Bir yuvarlak alan var. Biz bu yuvarlak alanın üzerinde şurada bir alanı C M D T diyerekten biraz çevirip, biraz büyütüp, biraz sağdan soldan çekiştirerek bunun etrafını şöyle kaplasını istiyorum. Yani yazının olduğu yeri kaplasın. Sonra opasitesini biraz oynayacağımı taahhüt etmiştim size. Şöyle biraz da görünür hale getiriyorum. Bakın biraz görünür hale getirdim. Yani burada bu opasite kırk falan gibi kalabilir. elli gibi kalabilir. Çok önemli değil. Ee, ama kırklı rakamlar bence fena durmuyor. Yani ben de bunları hep deneyerek falan yapıyorum zaten. Ee, sonuç itibariyle kırk iki olsun. Çok önemli değil. En alttaki background layer'ıyla C M D'ye basarak bu layer'ı birleştiriyorum. Yani ne diyorum? C M D E diyorum. C M D E diyorum ve C M D E dediğimde bu layer en üstte ya. Bu layer'ı en alta alıyorum arkadaşlar. Yani şu ana kadar yaptığım işlemler bir seri işlem yaptım ve devam ediyorum. Şu an bile yapmış olduğumuz işlemde bir miktar, e, sonuca doğru ilerlediğimizi fark etmişsinizdir. Şimdi bunun üzerine, şu alanın üzerinde çalışacağım ya, bir efekt getireceğim. Yazı, e, yazının daha belirgin olması için, daha böyle etkili bir, e, havada durması için. Ben, e, burada formika gibi bir şeyler kullandım. Başka düz çizgi, başka bir şey de kullanılabilirdi. Tahta deseni kullandım. Burada yalnız dikkat edin. Bu tahta deseninin olduğu yer küçücük olduğu için bu efekt, e, şey doku. Bunu büyütüyorum. Büyüttüğümde de görüntü değişmeyecek ama biraz daha belirginleşecek. Çünkü alan daha büyük olduğu için daha büyük görünecek. Yalnız dikkat edin. Hangi layer'dayım? Background layer'ının bir üzerindeyim. Background layer'ının bir üzerindeyim. Şu alan sahne diye adlandırdığımız alan. Şu an bu layer'ın üzerinde çalışmak istediğimde Edit'ten, Transform'dan Destroy'ı açıyorum. Bunun üzerinde çalışacağım. Şöyle biraz bükerken bükerken sıkıntılar oluşuyor. Yani bu alanı hem büyütüp hem de bununla çalışmak biraz daha sıkıntılı oluyor. Ama şurayı isterseniz biraz küçültüp rahat çalışabilirsiniz. Mesela on yaptım. Şimdi artık bunu biraz daha büyütürüm. Şöyle biraz daha büyütür. Sonra bunu Masaymış gibi, şeymiş gibi, bir düz zeminmiş, üzerine oturuluyormuş gibi ya da e, yere seriliyormuş gibi, halı kilim gibi kullanmak üzere e, bir çizgi kapasitesi olsun istiyorum. Şöyle bir ayar olsun. Bunu getiriyorum şöyle bir yere. Bu kırmızı alanın tamamını kaplasın istiyorum. Nedenine gelince multiply uyguladığım zaman arkadaşlar bu kırmızı alanın tamamında bir görüntü şeyi olacaktır, aksı olacaktır. Bakın multiply'ı uyguladım. Üzerinde çok rahat görmüyor olabilirsiniz. Biraz daha büyüteyim, rahat görün. Biraz çizgileri hissedebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Ee, o çizgiler ileriki zamanda bize efekti daha canlı gösterecek. Şimdi yine devam edelim arkadaşlar. Bir başka efektle devam edelim. Şunun üzerine tıklarsam arkadaşlar artık buna ihtiyacım yok, gönderebilirim. Lazım olmayan efektleri gönderin. Şurada bir yazı efektim var. E, pardon, yazı efektim değil, ateşim var. E, bazen dilim sürçebilir. Bugün sabah beri ders anlattım. Yoğundu. Şurada bir ateş var. C M D T diyorum. T diyerekten transform aracını açtım. Bu ateşi birazcık büyüttüm. Biraz ateşli bir durum olsun istiyorum. Enter'ı tıkladım. Yalnız dikkat edin. Alttaki zemindeki görüntüleri siyah alan kapatıyor. Dolayısıyla ben bunun üzerine ateşleri yerleştirdiğim zaman sıkıntı olacaktır. Sadece siyah bölgeleri yok eden bir efektim var benim. Bu layer'ın üzerinde sadece e, siyah bölgeleri yok eden bir efektim var. Nedir o efektim arkadaşlar? Screen denilen bir efektim var. Light, e, Lighting'in hemen altında. Bakın şurada artık e, bulunan bölgede siyahlık yok arkasında, dikkatinizi çekiyorsa. Ateşi gayet güzel yerleştirdim buraya. Şöyle durdu. Bu ateşi birden fazla ateş vermedim çünkü bir önceki sınavda hatırlıyorsunuz, çok ateş verince size, çok malzeme verince hocam ben bir sürü malzeme indirdim, otuz tane şekil mi olur dediniz. Bu sefer bu kadar malzeme vereceğim, dört tane malzemeyle. C M D jale diyorum, biliyorsunuz ne demek istiyorum?
Kopyala.
Kopyala, yani ne yaptım, bunu kopyaladım. Ateş burada. Yalnız bu ateşlerin şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hep aynı ateşleri kopyalarsanız sıkıntı olur. Bazılarını biraz büyütün. Ee, biraz farkları olsun. Bazısının biraz etrafından, sağından, solundan kesin.
Kopya gibi durmasın.
Kopya gibi durmasın. Aynen öyle. Yani ne diyoruz? Kopya gibi durmasın. Şu şurada dururken C M'de jale yaptım yine. Aynısından bir tane daha şuraya doğru aldım. Biraz daha farklı olsun. Bunun boyu da biraz küçük olursa Biraz daha böyle değişik olur. Sağa sola çekiştirmeye de müsait efekt. Yani çekiştirince de her seferinde farklı duruyor. Yani çok iş yapıyormuşum gibi görmeyin. Aynı ateşten çoğaltıyorum. Jale yapıp yapıp e, baştaki efekti gene aldım. Şunu aldım. Bak şuradaki, pardon, öbür tarafa gittim, dokundum. Şunun üzerindeyim. Yani şunun üzerindeyim. T'yi tıklasam şuradan aldım bunu. Şuraya gelsin. Yine biraz boyutunu büyütürsünüz. Her seferinde biraz daha farklı olsa daha güzel bir etkisi olur. Tekrar jale dedim. İkinci geldiğimde daha ateşli oluyormuş gibi düşünmeyin. Şunu aldık, şuraya koydum. Sonra bir tane daha jale diyeyim. Çok fazla detaylarıyla uğraşmıyorum çünkü sizin de yapmanız için biraz vakit kalsın istiyorum. Şuradaki layer'larda bir yerdeydim. Şu küçük olanlardan biri hangisi olduğuna bakalım. Şuymuş. Peki buna da e, jale diyelim. Şuradaki efekt gördünüz mü? Onun şuraya geldikten sonra C M D T deyip şöyle biraz çevirelim. Şuralarda bir yerde olsun. Alt tarafındaki kısmın birazını kesebilirim. Hemen keseyim ben onu. Şuradan birazını kesiyorum. Bak kestim işte onu da. Tekrardan seçimi iptal ettim. Yine bir e, bu e, şeyin üzerindeyken jale dedim. Jale dedikten sonra bunu da birazcık çevirip başka bir yere yerleştirebilirim. Mesela şuralara bir yere. C M D T deyip birazcık şöyle çevirdim. Biraz bükebilirim bile. Hatta C M D'ye basarak biraz sağa sola başka efektlerle falan da biraz şöyle de yerleştirebilirim. Daha canlı bir yerleştirme işlemi de olabilir. Yine bir jale daha dedim. C M D T deyip onu taşıyabilirim de yine şuralara bir yere. Bu kadar ateş yeter mi? Bir tane daha e, seçelim. Zaten annem demişti ki çocukken ateşle oynama. Çok da oynamak doğru mu? E, C M D jale. Sonuncu olarak bir tane de şunun ortasında bir yerde dursun. İstenirse bu da Edit'ten, e, Transform'dan horizontal yapılıp tersi yönde de kullanılabilir. Tamam mıdır? Şimdi arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Bir sürü ateşim oldu benim. Bir sürü de layer'ım oldu. Bu layer'lar üst üsteyken arkadaşlar sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu layer'ları birleştirmek ihtiyacı hissederseniz, birleştirmek bir zorunluluk değildir. En üsttekini seçiyorum. En alttaki seçeceğim layer'a kadar gelip Shift'e basıp seçiyorum. Shift'e basıp seçtikten sonra arkadaşlar C M D E ile sadece bu kadar layer'ı birleştirdim. Yalnız dikkat edin. Alt taraflarında yine siyahlıklar oldu. Siyahlıkları yok etmek için yine modunu screen'a çeviriyorum.
Tamam. Hepsinin siyah bölgelerini atıyorum. Yani Screen'ın yapmış olduğu işlem bu. Şimdi bakın şu layer'dayım. E, ateş yanmışsa mutlaka dumana ihtiyacı vardır ateşin. Duman koyalım buraya bir yere. Duman koymak için ne yapıyorum? Şuradaki siyah beyaz etkiyle yine bir filtreden Clouds en üstte ama ben nereden bulduğumuzu bir kere daha göstereyim. Render Clouds yapıyorum. Opasitesini yine biraz düşürüyorum. Opasiteyi biraz daha düşüreyim, biraz daha düşüreyim. Şöyle bir şey olsun. kırkta falan olsun.
Çizi atıyormuş gibi.
Tamam. Şimdi silgiyi alıyorum arkadaşlar. Silgiyi. Eraser. Silginin de boyunu ve şeyini biraz yumuşak bir silgi seçelim. Bak şu silgi olsun. Biraz da büyütelim. Bak biraz küçük bu. Halen küçük mü? Birazcık daha bile büyütebilirim silgiyi. Şöyle bir silgimiz olsun. Şuraları siliyorum arkadaşlar. Birazını siliyorum. Her yerini değil. Üst tarafta zaten buralara duman gelemez değil mi? Dumanın geleceği yer ateşin üst tarafı. Ateşin üst tarafına gelecek yerlerde hafiften şöyle bir alanı mümkün olduğunca çok şey değil ama yani e, köşeli köşeli değil de hafiften oval yaparak yapın. Yani şunun gibi bir, bir kavis olsun. Bu kavisle beraber seçtim. Daha sonra arkadaşlar burada bunun üzerine e, Art light olabilir, e, başka efektlerden de olabilir ama bu fena bir efekt değil. Bakın orada duman gibi oluyor. Gördünüz mü biraz?
Evet abi.
Eğer opasitesini yüksek bulursanız opasiteyi biraz daha düşürebilirsiniz de. Yani duman daha az olsun derseniz şöyle bir duman da olabilir. Tamam. Yani olayın mantığı da hep her seferinde biraz mantıklara beraber götürelim. Sonra şu layer'dayken hani çizgilerin olduğu layer var ya, burada çok belirgin görünmüyor ama çizgilerin yine de biraz efekti var burada. Ee, en son işe de yarayacak. En son olarak şu malzememiz var ya bizim çatlak zemin. Bunu e, böyle bir yanardağın lavları dökülmüş gibi bir e, yayılıyormuş gibi bir hava yaratmak istiyorum. Bunun çatlaklarını da o lavların döküldüğü alanmış gibi kullanmak istiyorum. E, daha önceden tecrübeli olduğum için böyle bir şeyi dönüştürebileceğimi gözüm kesmişti. C M D T diyorum. Diyemedim. Niye? Dedim. Peki. Şuradaymış. Gördüm ve söyledim. Evet. Tekstüre yapacağım yer şu. Şunu biraz daha büyüttüm. Daha büyük bir alanda kullanabilirim. Onun için şurayı biraz on yapayım, görün. Şöyle bir durum var. Şöyle birazcık daha büyüttüm. Biraz büyük olmasının hiçbir mahsuru yok. Sonra Enter dedim. Artık çatlaklar düzgün görünecektir. Hangi layer'da? Şunlardan aşağıdakiler kapandığına göre onların üzerinde.
Edit'e geliyorum. Transform'a geliyorum. Destroy yine tıklıyorum. Yine böyle masaymış gibi tahtanın e, açılarına uygun bir şekilde yerleştiriyorum. Yani şöyle bir açıyla. Şunu biraz yukarı kaldırarak. Heh, düz gibi bir havada olsun. Yani sanki e, bir bir alana yayılıyormuş gibi, düz bir alanda yayılıyormuş gibi bir e, durum yaratıyorum. Biraz fazla olmasının mahsuru yok bunun. Biraz dışarı çıkmasının çok mahsuru yok. Şöyle bir yerleri kullanabilirim. Enter diyorum. Şimdi Enter dedikten sonra bu büyükçe bir efekt olduğu için ee, birazcık vakit alacaktır ama öyle çok uzun da vakit almayacaktır.
Bu muvaffak biliyor musun? Muvaffak Yanlış.
Bir otuz saniye kırk saniye sürebilir bu efekti uygulaması.
İlaçlı böyle eski çıkıyor.
Zaten bir efekt sıkıntısı olduğu için en son yaptık.
İlaçlı listesi oluyor. Ortaya çıkıyor. Büyük Üstteki
Aynı layer'dan bir tane çoğaltıyorum. Jale diyorum yani. Ne diyorum?
Tamam mı?
Jale.
Bunlar bildiğin ilaçlandırıyor.
Şu layer var ya, burası önemli, unutmayın burayı.
İlaçlandırıyor.
Alttaki layer'a multiply uyguluyorum ama alttaki layer'a multiply uyguladığım zaman üstteki layer da aynı olduğu için bir değişiklik göremezsiniz.
Çıkıyor. Şöyle de çıkıyor. Sonra açık kapıda bir daha geliyor.
Bu olmadığı anlamına gelmez. Bakın buraya multiply uyguluyorum. Uyguladım. Şu üstteki layer var ya, üstteki layer'a da başka bazı efektler uyguluyorum. Image Adjustments'tan Invert uyguluyorum. Yani diyorum ki renkler, açık koyu renkler yer değiştirsin. Açık koyu renkler yer değiştirdikten sonra biraz daha e, alanı da şöyle biraz daha büyüteyim, daha rahat görün. Açık koyu renkler yer değiştirdikten sonra arkadaşlar burada bazı mavimtırak renkler falan görüyor olmalısınız. Bunları biraz daha karanlık hale getiriyorum ki bir sonraki uygulayacağım similar efektini rahat uygulayın. Geliyorum buraya arkadaşlar. Image Adjustments'tan Desaturate uyguluyorum. Bu e, alandaki alanı biraz daha mavilikleri de yok etti. Şimdi arkadaşlar şuradan Magic Wand'ı alıyorum. Dikkat edin, burası da önemli. Şuradaki alanın içerisinden küçücük bir yer seçtim. Gördünüz mü? Bir saniye telefona bakayım. Kapatayım telefonu, devam edelim. D iki. Telefon için özür dilerim. Şimdi arkadaşlar filtreden filtreden pardon filtreden değil, select'ten şurada similar diye bir efektim var. Bunu seçmeyin sakın. Similar denilen bir başka efektim var. Üstteki similar bütün layer'ları seçer. Alttaki similar bu, bu layer'ın üzerindeki beyaz alanları, benim seçmiş olduğum şurada küçücük bir alan var ya, bunun benzeri bütün alanları seçer. Yani beyazlıkların tamamını seçmek için ee, bu Magic Wand'la uğraşsam çok zaman alır ama similar benzer renkleri seçen bir efekttir.
O layer'daki benzer renkleri seçer. Ben bunun içerisindeki boş alanı silmek istiyorum. Ben sadece seçili alan beyazları seçtim. Şu an silersem sadece nereyi silerim? Beyazların olduğu yeri. Halbuki Select'ten inverse yaparsam, ki yaptım. Select'ten inverse yaptıktan sonra Delete'ye bastığımda içindeki alanı sildim, görüyorsunuz. Şimdi bu içindeki alanı sildim ya. Ee, bakın arkadaşlar, bu alanı tekrar ters çeviriyorum. Select'ten inverse yapıyorum. Sonra da şuradan bir ateş renginde falan bir renk alıyorum. Buraya lavları oluşturacağım. Tekrardan şurayı tıkladım. C M D backspace yaptım. Seçimi bırakıyorum. Şöyle bir alan oldu. Şöyle lav gibi falan bir alanım oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan da birazını yine birazını birazcık daha böyle silerseniz daha rahat bir durum oluşur. Daha böyle göze hoş gelen bir durum oluşur. Şuralardan da birazcık silerseniz, heh, geriye doğru da bir iki tane silmenizi tavsiye ederim şuralardan. Ee, bence yeterli olur. Bitti. Alkış alabilirim ama. Peki. Moladan sonra